Merhaba, değerli dostlarım. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hepiniz iyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz elhamdülillah. Bugünkü hikayemizin konusu, zahidin rızkının önüne gelmesi hakkında olacaktır. Evet arkadaşlar. Bugün de sizleri bu güzel ve anlamlı hikayemizle baş başa bırakıyoruz. Haydi gelsin hikayemiz. Zahidin rızkının önüne gelmesi, daima ibadetle meşgul olan bir zahid adam vardı. İbadetle meşgul olurken mahalle arasından burnuna nefis yemek kokuları gelmeye başladı. Kafasını dışarı uzatıp baktığında bir kişinin elinde tepsiyle yemek götürdüğünü gördü. Yemeğin kokusu nefsini çekmişti. Yemek taşıyan bu adamı takibe aldı. Takip esnasında bir anda sesler yükselmeye başladı. Falan adamın parası çalınmış. Yok mu gören eden? Diye bağırışma sesleri gelirken, baktılar ki adamın biri, başka bir adamı takibe almış peşinden gidiyor. Hırsız, bu adam olsa gerek, diyerekten bir anda zahid adamı apar topar alıp zindana attılar. Zahid adam her ne kadar parayı ben çalmadım. Nefsim yemek kokularına dayanamadı. Bu sebeple adamı takip ediyordum, dediyse de bir türlü suçsuzluğunu kanıtlayamadı. Kovuştakiler zahid adamı, gel buyur birlikte yemek yiyelim, diye yemeğe davet ettiler. Zahid adam bir yandan kara kara düşünürken diğer taraftan da onlarla birlikte yemeğini yedi. Aslında biraz önce sokakta yemek taşıyan adam, bu yemeği hapishanedeki mahkumlara getiriyormuş. Zahid adam takibe aldığı yemeği farkında olmadan mahkumlarla birlikte yemiş oldu. Bu sırada parayı çalan adam bulunmuştu. Dolayısıyla zahid adamın suçsuzluğu da ispatlanmış oldu. Böylece zahid adam bir öğünlük nasibi olan yemeğini yeme bahanesiyle hapse girip çıkmış bulundu. Kısacası hiçbir şey zahid adamın, o yemeği yemesine mani olamadı. Kıssadan hisse çıkarma zamanı. Evet değerli arkadaşlar. Hikayemizden de anlaşılacağı üzere kimin nerede rızkı varsa gelip onu buluyor. Rızık konusunu biraz daha açmak gerekirse eğer, bir kimse dünyaya gelirken Hazreti Allah onu rızkıyla birlikte dünyaya gönderiyor.
Kişi rızkını helal yollardan da temin edebilir, haram yollardan da. Bu tamamen kişinin kendi niyeti ve iradesi ile alakalı bir durumdur. Müslümanım diyen bir kimsenin kazancı da helal olmalıdır. Maddi manevi tüm ibadet ve amelin özünde helal rızık, olmazsa olmazlar arasında yer almaktadır. Yüce Mevlam bizleri helal dairesinin dışına çıkarmasın inşallah. Evet değerli arkadaşlar. Bugün de bir hikayemizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu konu hakkındaki düşünceleriniz bizim ve diğer dinleyicilerimiz için değerlidir. Bir sonraki hikayemizde görüşmek dileğiyle. Bir ömür boyu sağlıcakla kalın. Huzurla kalın.